Faydalı Bilgiler Etkinliği kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere gönye kesme testerelerinin profil kesim işlemlerinde nasıl kullanılabileceğini göstereceğiz. Bunun için öncelikle şu bilgiyi vermek istiyorum. Gönye kesme testerelerinde gelen ahşap bıçaklarının göbek çapları otuz milimetre iken profil kesme taşı olarak kullanılan bu taşların göbek çapları yirmi iki nokta yirmi üç şeklinde bir ölçüye sahip. Bunun için şöyle bir durum söz konusu. Öncelikle burada gönye kesme testeremizin ahşap bıçağını sökmeye başlayalım. Daha ayrıntılı bir şekilde böylece görmüş bulunacaksınız. Vidasını çıkarıyoruz. Bıçağımızı alıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz bir flanş var. Bu bıçağın takıldığı flanş. Bu flanşın göbek çapı, şuradaki çap otuz milimetreye özgü bir çap. Ee, bu bıçaklar için kullanılıyor. Şu taşı takmak istediğimiz zaman arkasından bu göbeğin içine oturma şansı yok. Bunun için kendimizde eğer elimizde varsa bir torna makinasıyla veya bir tornacı yardımıyla şuradaki çapımızın yirmi iki nokta yirmi üç milimetre olacak şekilde bir e, çaptaki göbeğe çevirmemiz gerekiyor. Biz daha öncesinden bunu bir tornacı vasıtasıyla aynı flanşı birebir kopyalattırdık ama göbek çapını yirmi iki nokta yirmi üç olarak yaptık. Şimdi bu yaptırdığımız göbeğe buraya taktığımızda doğal olarak buradaki profil kesme taşının şu şekilde içine oturması söz konusu. Üstüne ise tekrar ana flanş kapağı olan kapağı kendisini değiştirmeksizin yerine yine oturtuyoruz ve vidasını yerine takarak profil kesme işlemlerinde kullanılabilecek hale getiriyoruz. Görüldüğü gibi profil kesme taşıyla artık profillerin kesilmesi durumu söz konusu. Eğer profil kesmeyip tekrar ahşap kesmek istediğimiz zaman tekrardan bunun civatasını söküyoruz. Flanş kapağını alıyoruz. Bıçağımızı yerinden çıkarıyoruz. Flanş göbeğimizi çıkarıyoruz ve yerine orijinal ahşap için olan flanş göbeğini takıyoruz. Ve daha sonra bıçağımızı takıyoruz. Yine flanş kapağını yerine takıyoruz.
Sıkıştırıyoruz ve tekrardan ahşap için kullanılabilecek pozisyona getiriyoruz. Bu videomuzda sizler için gönye kesme testeresinin nasıl profil kesme taşlarıyla kullanılabileceğini göstermeye çalıştık. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.